İzle abi ne çekmiş lan saniye gene dur bakayım merak ettim Güzel yapıyor videoları Saniye Yeteneksizsiniz discord Ya oğlum kullanıcı girişi yapmadım reklam izliyoruz ya Harbi mi lan dur merak ettim <laughs> Merhaba ben amongas olacağım Tamam kamera aç <laughs> Amongas don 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 Bum bum Selam yeteneğin lan. İki burnumla iki fırık çalıyorum. Tamam başla. Vav. <laughs> wow. Selam ne yapacaksın? <laughs> Çok tatlı memleketiz ya. Bayılıyorum ya. Herkese sarılıp böyle herkese sarılıp öpesim geliyor ya. Buradaki de yapacağım. Yap bakayım. Selam ben Acef. Wow. Ne yapacağım? Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendiriyor. Ey tamam başla. Mükemmel oldu. Videoya koymalık. Bu kim oğlum? Ki? Keşke kimsesiz kalsak her yerde biz olsak. Ne yapacaksın? Boynumu oynatacağım, dans edeceğim. Bir semi alacağım. Wow. Elmeye kart fırlat. Ben de mümkün. Benim zaten memeler falan da var ya mümkün değil yani. Wow. Kaç hareket yapacağım? Ben bugün dublaj yapacağım. Yap bakayım. Hayır. Hayır sen beni dinle. Sen beni avladın. Kanımı çaldın. İnsanları öldürdün. Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın. Barimba çalacağım. Oha Ne yapacaksın? Bu çöpü oraya sokacağım. Bu nasıl yetenek olur? <laughs> bugün şarkı söyleyeceğim. Tam kamera çık. Açıyorum söyleyeyim mi? Bak şu sese düşecek 50 bin tane adam bulurum Discord'da. Şarkı söyleyeceğim. Tam kamera yetenek olur. Bugün şarkı söyleyeceğim. Tam kamera çık. Açıyorum. Söyleyeyim mi? Bugün şarkı söyleyeceğim. Vay Eda. Selam ne yapacaksın? Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle. Onu. olur? No, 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 no. Bir dakika içinde dört tane portakal diyeceğim. Youtube hayatında en pişman olduğum şey söyleyeceğim ama kimseye söylemedim. Tamam söyle. Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın. Yo. <laughs> Selam kardeşim. Selam ne yapacaksın? Dur kamera açıp göstereyim. Selam. Ne? Ne yapacaksın? Na, ne yapıyorsun? O ne yapıyorsun? <laughs> ben güçlüyüm. Nasıl yani? <laughs> ne yaptın onu? Yüzüstü işte, yaptı böyle sadece. <laughs> Ben kalem çevireceğim. Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Eee 1070 ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o? <laughs> ne oluyor oğlum? Seni gülümseteceğim. Tamam hadi başla. Bu kadar. Bra. <laughs> <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama. Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ben... Ne yaptı lan o? Gıdığımla maske yaptı ama. Böyle de çok mal gibi oldum ama. Oğlum çocuktan anadan doğma maske var. <laughs> Herif koronaya karşı dirençli doğmuş. Nasıl? Ne yapıyorsun lan? Ben çözeceğim. Tamam başla. Good luck müziği yapabiliyor. Tamam başla. She made me. ben bayıldım hemen ayıldım. Yeni güncelleme geliyor geliyor okuduk. Çevirme patlıyordum ortalıktan. Pantolonu bulamadım. Saniye sordum. Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var. <laughs> Kulun oldum, köpek oldum. Dirimi gördü. ha! yanına gel. Oğlum çok güzel bak şu ton şu ton şarkı söyleyenlere bayılıyorum ya. Yani böyle tüylerim diken diken oluyor ya. <laughs> Kulun oldum, köpek oldum. Dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttum Şu dengemi. Selam ne yapacaksın? sesi. Oğlum koy dinleyeydik ya. ses se ses gidiyor ses. <laughs> <laughs> Yazık lan çocuğa sessiz de çok kötü. Ne yapacaksın? Ya. Ol sesi. ses ses gidiyor ses. <laughs> Bilerek yapıyor lan. Ses. Robotik böyle veyli dans edebiliyorum. ben Minecraft introsu yapacağım. Yap bakayım. Bırakın bana arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika mikrofon geçti. Yerinde başlıyor mı? Tamam indim. yeniden. Hep bırakın bana arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Gelsin ya, bir yanımda hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneye ver. Ben madere gidip diamond arayacağım. Lan ne oluyor? Bir daha mı başlıyor? Ben ayağımı döndürebiliyorum. Ben oyunculuk yapabilirim. <laughs> tamam, o zaman ağla. Tamam, ağlayalım. <laughs> ben bir at 2 metre falan. Orayı kapanıyor. Harbiden Zikra'ya ne kadar çok benziyor ya. Zikra'nın şafak atmış olmuş arkadaşlar. Cezayir mi Zikra? <laughs> Zikra'nın askerliği 20 gün daha uzatmışlar. Vatisi gitmiş. Ben 1.60'ım. Tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum. Ben şimdi piyano çalacağım size. Ben takla atacağım. At bakayım. Yüksekten atlayabiliyorum. Ben bu bezle bu sigiyi yok edeceğim. Kameranın 2 fps zaten yutsam <laughs> görmeyeceğim. <laughs> Olmadı bir dakika. Ya çok çok iyi ya. bırak <laughs> Kameradaki hep yüksek... abi gibi. şu anda yok oldu. <laughs> Salam dünya ben Masaka. Sandiyan kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olursa var ya ben onu tam amına koyacağım. Tamam. Hayır Organ bir speedrun yapacağım. Ben Moonlight Run'a taşı alacağım. Tamam dinliyorum. <laughs> Aa, ne yapacaksın? Bir göbek dansı. <laughs> What the f? <laughs> İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun? Oğlum ben bu arkadaşı hatırlıyorum bir yerden ya. Ee, yorgunluk. Bitmiş yorgun depresif bak şimdi bak bak. İşte resim. Merhaba. Yeteneğin ne? Yo, ne yapıyorsun oğlum? Başladım yine. Bırak beni. Evet. Boynumu kütleteceğim. Tamam. Anlı <laughs> <tamam, bilmiyorum> abi. <laughs> tamam bekliyorum. <laughs> ben espri yapacağım. Yapayım mı? Tamam tamam başla. Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş <laughs> ve kalkıp geri yatmış ve 10 dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim. <laughs> Seni yerim ya. Bir de adam bu kadar donuk ki. Mimik oynamıyor bak. <laughs> Gülmüyor bir de. Harbiden bu tepki yani. Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var. Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var. Hazır mısın? Bu değil. Oğlum çok iyi videoymuş ya. Bayıldım bu seri ya. Lan saniye yap bunu yap. Bunu sürekli yap çok iyi. Gerçi hiçbir zaman ilk tadını vermiyor. Yani e, başka insanlar ne kadar daha trollerim diye girmeye çalışıyorlar. Piç ediyorlar o muhabbeti de. Bu Zul, Zula reklamı geldi. Videonun devamı var mıydı daha? Bu değil. <laughs> Çektiysem. ifade Mı, yüzün. Beni durdur, beni durdur. <laughs> Selam ne yapacaksın? Al para sesi. <laughs> Arkadan da bu <o> çıkmaya değildi. <laughs> evet yani bilmiyorum belki de kolay ulaşamıyordur ama bu tarz insanların aslında bir tık böyle sağına soluna ucuna Instagram hesaplarını veya Twitch yapıyorlarsa YouTube yapıyorlarsa onların linklerini koysa güzel olur. Mesela ben buradan tam eğlendiğimiz arkadaşlar var ama şu arkadaşın sesini dinlemek isterim yani. Hani arada bir e, giderim yayını varsa dinlerim. O açıdan destek de olur Yoruma baksan abi neyine bakayım. Şarkı söylenen piyano çalan arkadaş dublaj yapan ve bunun filo Çan arkadaş harikaydı. Böyle saf güzel sesler varken sesi olmayan tiktokerların şarkı çıkarması. Bu kadar yetenek bulundurup da e, hiçbirinin değer kazanmadığı bir ülke hayal edemiyorum. E, yeten hacksiniz Türkiye ama kaliteli olmuş bro. <laughs> Abi o saz çalan benim arkadaşım da seni çok seviyor. İsmi Yusuf. 6. dakikalarda senden ricam selam söyler misin? Aleyküm Sabitlenmiş olun. Ha. Şarkı söyleyen gençler olan hype'ınız hoşuma gitti ve kendilerine ulaştım. Çok yakın zamanda Twitch yayınımda şarkı söylemeyi kabul ettiler. Buyurunuz. Tamam abim sağ olasın. Detayları Discord ve toplu üzerinden yazarım. Tamam. Demek ki herkes aynı şeyleri yazmış. O yüzden de ulaşmış saniye hepsine. E, yeni abonelikler geliyor, yenilemeler geliyor okuyacağım. Abi yok mu bizim de böyle değişik yetenekler DC? Şimdi biz bunu zaten ara ara yapıyoruz da. Biz de anasını satayım. <gülüyor> <gülüyor> yapanlar geliyor. <laughs> Güzel bir konsept ama bunu biz yaparsak